Karşıya da Türkler geldi.
200. Allah Allah, hepsi burada. A, B gelin abi.
Ben mid tutuyorum.
B gel oğlum, gel gel. Nasıl ya?
Ah be.
Yani ilk roundları kazanamıyoruz abi biz. Tabancaları.
Allah.
Emre ne?
Ya Eko mu? Eko kalalım bence.
Aynen alma hiçbir şey. Tamam.
Tamam, şimdi başlarız. Yeter ya.
Ya ne yap? Niye burada bekliyorsun abi? Ya siktir git.
Aga midde T-base adam vardı bak, dikkat et.
Aa.
Nasıl vurdu lan öyle?
Ya burada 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 turuncu.
Pardon kanka.
Abi adam burada pusup duruyor. Bak sokacağım şimdi artık ya. Yeter abi.
Adam varmış, söylesenize ya.
Alican arkanda adam var.
Arkamda oradakilere sen girmedin mi kuşan?
Halledeceğim abi. Low HP o.
Solunda kalacak abi.
Aman koyayım.
Çifte gelmiş herif.
Siktim şimdi seni. Armorsuz AWP çekeceğim. Ananı sikeyim. <laughs> AWP diye ne sikeyim.
Daha iyi daha iyi.
<laughs>
Büyük yıkıklık.
Aldım bir tane.
Yok mu?
Ah ya.
Midde bir tanesi.
Nasıl ya? 18 vurmuşum bir de adama.
Evet abi.
Umarım otoyu almaz.
Alır oğlum niye almasın?
Kaybet.
Geldi adamlar.
Oğlum hepsi be, hepsi be.
Amına koyayım şeye takıldım, bloğa takıldım ya.
Hayır, burada pusan sürekli biri oluyor. Bak biri yeni geçti. B'ye. Bir şerefsiz burada pusuyor abi sürekli.
Şu Jean Turco beni tilt etti abi.
Abi Jean Turco değil de beni bu Reveler Poor.
Aa bak burada adam ya. Bak bak. Dedim abi.
Ben main bakın Allah.
Mid rushlamış.
Blue'da iki tane adam var.
Bak Blue bir daha bloklama abi tamam mı?
Birine 96, birine 33 vurdum şu an.
Mid var bir tane.
Kusura bakma.
Sıkıntı değil abi.
Gördüm bir tek.
Böyle bir rushlama şekli de yok abi ya.
Tabanca.
16
4 canı var.
Alsana artık şunu.
Nasıl paramız bitebilir abi? Yok abi, hepsi be, hepsi be. Bombayı gördüm.
Abi girmişler.
Şeyde vurdum birine. Anneni sikeyim Jean Turco ya.
Olsun. Alırız biz bunları ya. T'de alırız bence. Ya.
Adamlar A'ya geldi.
Ya.
Ne?
Blue'da mı?
Öldüremedim.
Ya bu ne bu? Bu nasıl bir oynama şekli abi?
Oh, Prefire'a bak.
Murat AFK.
Nerede?
Armor alsaydım keşke.
Doğru doğru tamam abi.
<laughs>
Armor alsaydım.
Abi kaşındınız ananızı s**meye geliyorum. Den açacağım pedo. Ya madem Türksün göster ırksın abi ben de. Abi şu an kötü oynamamın sebebi nefes alamamam yani. Alamıyorum abi.
Yok abi, benim mouse gerçekten fazla kayıyor ya.
Ya of.
Üçü de geliyor. Hepsi de.
Ananı sikeyim. Ya biraz ciddi oynayın amına koyayım. Rank
Scope açtı, ölecek biz onu. Ah, kaybediyoruz.
Bakarsın abi, ben blue tutacağım.
Üstte. Can Türk'üm.
Ananı sikeyim blue.
<laughs> Tiplere bak, biz bunlara oyun kaybediyoruz.
Bir el çekmeyin, çekmeyin.
Çekmedik abi.
Düzgün silahımız olsaydı abi.
11-2 oldu lan.
Murat ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun?
Hayır.
Niye göstermiyorsun?
Üstteki öldü mü?
Hayır ölmedi.
Hayır.
Zıplayarak çık bakıyor. Zıplayarak çık bakıyor.
Allah.
Senin işini sikeyim Efe.
Çok yanlış yere baktım, özür dilerim, tamam.
Hala bakıyor.
Ananın ama hacı bak seni sikerim öyle.
Dön abi.
G G.
Senin ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Camper orospu çocuğu.
Beyler yardım. Öldü.
Allah Allah.
Şimdi çevirdik zaten, dur. Araç, A, araç. Rush'la durma, duran top, tamam mı? Çabuk çabuk çabuk.
Raşa raşa.
Duran top.
Duran top, duran top.
Çabuk çabuk. Öldü. Öldü.
Duran top ulan.
Koş koş geri koş, geri koş, geri koş. Aha bak. Oy.
Duran top ulan. Duran top.
90'ımla geliyorum oğlum. Şöyle hadi.
Bak şimdi Beraş, duran top.
Ya.
Duran mı top?
Hadi hadi. Duran top, duran top hadi. Çabuk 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 çabuk.
Kanka duran top tamam mı? Durmak yok.
Öldü.
Duran.
Duran top, duran top, duran top.
<laughs>
Koş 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 koş.
Heaven'da var.
Tamam. Duran top, duran top. Hadi hadi hadi. Duran top, duran top hadi hadi. Oh yeah. Hayır hayır, yapma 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 yapma, oyun kaybettim.
Evet abi şimdi tekrar B B A A.
Hayır, a a a. Duran top.
Duran top abi.
Epe amına koyduklarım.
<laughs>
Birazdan AWP alınca ne bakacağız. Evet.
Ya al.
Duran topu tutan Alperen.
Duran top, duran top.
Üstte adam, üstte üstte.
Ha, durmadım durmadım, tepede tepede.
Ananı
Amına koyayım. Tamam safe.
göstermeyecek mi?
O 92 vurdum. 92 vurdum.
Tamam safe kal. Güzel.
Öldün Alperen.
Çok güzel. Tamam saklan.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Abi duran top.
Helal lan sana.
Duran top.
Aa,
Bir de Araç duran top.
Hocam ben orada değilim.
Araç duran top reis.
AK kaldı yerde ha.
Benim o benim.
bir daha.
Araç duran top hadi bakayım.
Abi AWP'leri olursa bu arada
Hadi abi.
Duran top hadi.
sıçtık harbiden.
Hadi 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 hadi.
Aldılar aldılar.
Reis yeşil. Gel gel gel.
Öldü.
Güzel güzel.
Tamam devam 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 devam.
Tamam.
Kurdun kurdun kurdun. Mor.
Kuruyorum kuruyorum kuruyorum.
Rushlayan top.
Main var bir tane daha.
Başlayan top. Murat.
Blue'nun kapısını kapayın. Blue var, Blue
Allah
Blue'dan geldi.
geldi.
31 vurdum. Tamam güzel güzel. Safe kal, safe kal.
Helal.
Araba geldi, öldürdüm.
Helal.
Tamam, bitti.
Duran top taktiği birader.
Midrash'ladı, Midir geldi, Midrash geldi.
Bana.
Tam bir tane yukarıda merdivenin orada var.
Tamam.
Yanda var. Merdivende de var. Öldü.
Duran top taktiği ne oldu oğlum? Niye hepiniz vuruyorsunuz?
O da öldü.
Bu da öldü.
Ne gidiyorum?
Öldü. Hadi sik.
Çok güzel be.
Abi işe yarayan taktiklerde bugün.
Duran top taktiği.
Abi bakın oyun bitesiye karşı oğlum bak tam diyecektim ki oyun bitesiye kadar kimse bir şey yazmasın.
Bu salak yazdı işte.
Hala yazıyor aptal bu da.
Ne atsanız.
B git reis, B git reis, reis B git. Reis benim usta gel benim usta reis.
Mit mi? Mit dur.
Murat Murat taktiği hatırlıyor musun Murat?
Burada adam var. Adam var adam.
Gir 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 gir. Dur dur
Duran top,
Gel abi.
dur.
duran top gir.
Duran top, duran top, duran top.
Tamam gir içeri, gir gir gir. Bıçak gel.
Arkada.
Allah bizim adam.
Üstte adam var, üstte adam var.
Bu bana niye?
Vurdum biraz.
Öldü öldü.
Çok. Çekil şuraya gidiyorum.
Bir tane de şurada var. Vurdum baya.
Üste smoke geldi, üste smoke attım.
Burada ya. Abi çok iyiyiz.
Vurdum vurdum 15 vurdum. Çok güzel çok güzel.
Abi arkamdan kim vurdu?
Ben vurdum biraz. Tamam.
Çok güzel Alperen. Tepeye bak tepeye bak.
Üstteki de bende. Tepe bende, tepe bende.
Tamam adam üstte tek kişi.
Of. Oğlum vursam.
Çok güzel be.
Nice.
Abi.
Geldim.
Midden A'ya reis, midden A'ya reis.
Flashlıyorum bir de. Bir kere flashlıyorum bir de.
Öldü.
Öldü öldü öldü. Devam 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 devam.
Öldü öldü.
Devam devam.
Devam devam devam.
Midden A'ya, midden A'ya.
Duran top, duran top.
Ne oluyor arkadan arkadan.
Midden arkadan geldi ha siktir.
Sen
Öldü.
Devam devam devam. <laughs> Duran top, duran.
Öldük öldük.
taktiği.
Oğlum midden duran top yapmayacaktık ya.
Reis duran top taktiği bitti. Duran top taktiği bitti reis. Geri çekil.
Oğlum ne yapıyor bizim adam?
Reis.
Midde adam var Murat.
Bak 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 izle izle izle.
Çekil abi çekil Allah.
Bak. Bam. Öldü.
Reis tepen açıldı.
<laughs>
Oy.
Hey, şimdi
Beyler 30 kill aldım biraz hadi ya.
hadi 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 şimdi ne taktiği? Şimdi ne taktiği?
Devam devam.
Gene duran top taktiği. Ama midden değil, middeki taktik bir kere oldu. Be.
B B B go. B'ye reis. Duran top.
Duran top taktiği devam reis. Amına koduklarım bunlar. Çok sinirlendim oğlum.
Ben.
Çatayım öyle gidin tamam mı?
Hadi hadi hadi.
Çekil çekil çekil. Onlar da duran top taktiği yapıyor.
Duran. Duran top, duran.
Öldü öldü öldü.
Durmayan top taklidi yapıyor onlar.
Arkada kutu arkası kutu arkası.
Kutu arkası, kutu arkası.
Bu da öldü, bu da öldü.
Tamam güzel güzel.
Tamam gir geri kur, geri kur, geri kur, geri kur.
Geldi yukarıdan, geldi yukarıdan. Yukarıdan geldi. Vurun o adamı, kuracağım.
Vuracağım ben yukarıdakini, siz gidin.
Kuruyorum ben, kuruyorum.
Tamam.
Beyler girin girin.
Çok güzel çok güzel.
Geldim geldim.
Tamam tamam sıkma sıkma. Aa, şey bakıyor oraya.
Arkadan bakıyor. Çok güzel. Ah.
Oç burada 61 vurdum.
Geliyor geliyor.
61 tamam.
Çok güzel. Bu maç döner ya.
Alacağız alacağız. Ay A'ya yakalım.
Göt korkusu başa bela lan.
Bombayı alsın ya. Sağında.
Can Türko bana pushluyor. Öldü.
Alperen. Koşman lazım.
Allah.
Önünde, tam önünde Alperen. Alperen. Alperen.
Çok güzel.
Arabada var, arabada var, arabada var.
Ay.
Ah be.
Adam tam yürüdü ya.
Öldü.
Tam yürüdü ya.
Çıkma, gösterme, gösterme, gösterme.
Bombayı kuruyormuş gibi yap.
Yok ki.
Bomba yok.
Bomba sende değil ki. Sol sol Efe
Soldan geldi.
Tamam işte.
sol.
Helal lan.
Lan oğlum.
Hayır.
Oğlum ben flash yedim. Ali Cemal'i koruyamadım orada ya.
Berabere berabere bitirelim abi. Berabere bitirelim.
15 15 15 15.
Evet.
Geldi geldi yukarıdan.
Yok yok yok. Adam burada.
Amına koyayım. Tight'ta tight'ta.
Geldi mi? Arkada adam öldü.
Çok güzel.
Ventrum geldi. Ventrum geldi.
Bak oraya abi.
34 vurdum.
Abi.
Helal.
Çok güzel. Diğeri de orada. Son adamı.
Bomba kutu üstünde Cemal. Zıpla al, zıpla al. Helal be.
Çok güzel be.
B durmadan abi. De biz de iki tane kazan.
Abi TZD Tactics bölüm 1. Ya.
Bir flash yok Efe ya.
Gir gir gir, durma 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 durma.
Ora oldu.
Gir gir. Rush'ta adamlarını sıkıyor. Bir vent room baksın. Bir de diğer tarafa baksın.
Yatırım bende. Geldi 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 geldi.
Arkadan gelmiş, arkadan gelmiş.
Ah, vurdum vurdum. 65 vurdum 65.
Arkadan gelmiş, arkadan. Alo.
Vurdum üsttekine.
Tamam tamam bende.
65 vurdum orada aynen sonuncusu.
Sonuncusu mu?
Çok kolaydı kolaydı.
Tamam.
Duran top duran top devam. Devam devam.
Duran top, hadi siz girin, ben tutuyorum arkadan AP'yle.
Uzaktan biri tutuyor.
Abi solda direkt.
Duran top ulan.
Tam karşıda var. Aşağıya. Öldü.
Çok güzel.
Allah.
Eyvallah Ali Cemal. Adam orada orada, adam da diğeri de orada, diğeri de orada.
Camı. Of. Helal be.
Helal, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Helal olsun.
Paraları bitti bitti bitti, tamam artık yok.
A'ya gidelim.
Abi tamam tamam.
Bana P90 atsın.
Atacağım ben.
Durmadan A'ya reis, durmadan A'ya.
Kuşa senin niye param bitiyor oğlum?
<laughs> Diyorum abi.
Round kazanıyoruz, kuşunun parası gelmiyor.
Ama ben çok şey alıyorum, bomba falan alıyorum.
Rahat ol, oyuna biraz heyecan katmak lazım. <laughs>
Yeşilli sen de mi çıkacağız ha? Üste bakarak çık abi. Tamam mı? Ben sağa bakacağım, sen üstte.
Abi Murat gir, durma durma. Senin AK'n var. Bende AP var. Giremiyorum ben.
4 kişilermiş bu arada.
Vuruyor bombayı
Öldü.
Öldü.
beyler.
Bitti adam.
Vurdum.
Sonuncu adam bitti.
Aa, hemen çok güzeldi.
Bu kadar be. Helal be, helal beyler, helal.
Helal olsun beyler.
Abi CT'deyken yemek falan mı yiyordunuz?
Ben ilk yarı oynasaydım da keşke 15-15 ya.
Ne oldu ya?
<laughs> Oynamıyorduk
Yemek.
CT'de ben oynamıyordum.
CT'deyken.
Uykumuz açıldı abi.
Midden A, midden A, midden A, midden A.
Biriniz bombayı alsın, benden attım.
Aldım ben aldım.
Aldım ben aldım.
Abi,
Bakıyorum ben. Adam burada.
52 vurdum. Helal.
Aldım.
Geç A'ya kur, geç A'ya kur, geç A'ya kur.
Öldü. Bir tane daha mı var?
55 bombaylasın, bombaylasın.
Tamam.
abi bombayı kursana.
Tamam tamam, koş koş, bu bombayı koy.
Eve git kur, Efe ki hayır lan A'ya git.
Lan Efe. Tamam B'ye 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 B'ye.
Lan B'ye, B'ye, B'ye.
Tamam.
Tamam, tamam kurdum kurdum.
Oğlum aldık, point aldık. Oğlum 15-14 iken verirsek
Ya sonra da çarpılacağız şimdi, bir sus.
15-14 iken verirsek yarrağı yeriz.
Tamam tamam bura bende bura bende.
Tam yukarısı da bende o zaman. Biri şeye baksın, aşağıya baksın. Diğer aşağıya.
Aşağı bende bende her şeye bakıyorum ben şimdi. Çok güzel be.
Her şeye bakıyorum ben şu an. <laughs> Böyle 5 tane gözü çıktı abi.
Topalaklar ya. Konuşuyorlardı, ne oldu lan?
Döveceğim şimdi ya.
B'ye durmadan beyler B'ye.
Nereye nereye?
Hadi beyler B'ye B'ye.
<laughs> Durmadan.
Duran top, duran top. Oğlum duran.
Duran top, duran top.
Oğlum dur dur, ciddiyet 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 ciddiyet.
Flash geldi.
Çıktım geri çıktım. Geri çıktım. Duran top ama.
Tamam gir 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 gir, durmayın durma.
Devam, devam, devam. Duran top.
Devam devam, siz girin, ben arkayı tutacağım, arkayı tutacağım ben.
Duran
Headshot'ta, headshot'ta 35 vurdum.
öldü.
Amanıza koyayım ya.
Helal.
Ölmeyin.
Öldüler öldüler.
Ali Cemal yardıma git bunlara, yardıma git.
Nerede?
Üstte
Allah
Nerede nerede
adam var,
bomba.
nerede?
üstte, üstte. Bombayı kurun, bombayı kurun.
Bombayı kur, bombayı kur.
Bombayı kur turuncu.
Ya Efe senin ben ırzını sikeyim. Üstten geldiler, üstten geldiler.
Üstten yok, üstten yok.
Yok mu?
Yok yok.
Tamam.
Arka bende.
Murat gösterme, saklan.
Aşağıdan geldi.
Kutu arkası saklan aynen. Böyle dur.
Tamam tamam tamam.
Saklan.
Üstten geldi. Üstten geldi.
Amcık.
Helal. Hadi hadi.
Oh!
Hadi alıyoruz alıyoruz alıyoruz.
76 76 76 76.
Birini karşıya baksın, karşıya bak.
Pikten adamı.
Ben karşıya bakıyorum.
Tamam bak oraya.
Karşıdan gelecek. 76 vurdum.
Sen yukarı bak.
Yukarıda.
76 vurdum 76.
Geldi. Murat ölme.
Çok güzel be.
Abi bitirdim.
Oha amına koyayım. Oha. Oha.
Adamın silahları burada mı abi?
Ağlama yapsın herkes. Ağlama yapsın. Ağlama. Al. Ağlama kuzum.
<laughs> Oğlum, oğlum.
Reis aynı kadro bir elimiz daha var bence he.
Dur dur Hacı'yı ekleyeyim. <laughs>
Bitiriyorum.
Başladı oyunu bak.
Topalak kaldı.